Merhabalar dostlar. on altı Eylül iki bin yirmi beş en çok para giren ve en çok para çıkan hisseler, hatta bunlardan hangi aracı kurumlar en çok satmış, hangileri en çok almış onlara bakalım. Şimdi bakın, en çok para giren Aselsan üç yüz doksan iki milyonluk para girişiyle ilk sırada Bank of America almış. Yapı Kredi Bankası'nda en çok üç yüz dokuz milyonluk bir para girişiyle en çok Akbank almış. Kozal'a iki yüz kırk dört milyonluk para giriş Bank of America, Turkcell'e iki yüz yirmi dört milyon, Garanti iki yüz yirmi üç, Katılım iki yüz yirmi bir, Akbank iki yüz üç, Tera yüz altmış sekiz, Batıçım yüz otuz altı, Patek yüz otuz altı ve Tükaş'ta yüz on beş milyonluk bir para girişi yapılırken en çok para çıkışına baktığımız zaman Türk Hava Yolları'na bir milyar yüz kırk iki milyonluk bir para çıkışıyla Bank of America ilk sırada yer almış. Sasa'da arkadaşlar dört yüz elli bir milyonluk para çıkışıyla tacirler en çok satan kısmında. Güler Makine'ye baktığımız zaman iki yüz on yedi milyonluk para çıkışıyla Bank of America ilk sırada. Koç Holding'de yüz elli dört milyonluk, Ereğli'de yüz elli iki milyonluk, Türk Telekom yüz yirmi bir milyon, İş C T'de yüz on yedi milyonluk para çıkışıyla ilk sırada yer alan arkadaşlar yine baktığımız zaman çoğunluğu Bank of America. Şimdi şöyle tabloyu aşağı doğru kaydedeyim. Kendi hisselerinize varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.